Artlist dot I O.
Aselsan grafiğinde verdiğimiz bir hedef noktamız vardı. Yakın hedef noktamız olan yirmi yedi yetmiş beş bölgesi ve cuma günkü atakla beraber de yirmi yedi yetmiş beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kapanışla haftayı kapatmış oldu ve şuradan itibarenki yükselişi tamamlayarak bu bölgede tekrar yukarıda yeni hedef bölgemiz olan otuz bölgesi hedefine gitmek isteyen durumunu sürdürmesi için bu bölgede yarı yarıya stop bölgemiz olarak yirmi altı yirmi bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak da yirmi dört otuz beş bölgesini belirlemiş olduk. Tabii bu hacimli yükselişini hızlı bir şekilde devam ettirerek otuzlu hedefe gitmek isteyen bir görüntüyü de oluşturabilir. Fakat burada tabii ki şu zirve bölümündeki direnç noktası olan yirmi sekiz doksan beş bölgesi şu an için yakında en önemli direnç noktası olarak takip ediyoruz. Bu bölgeye yaptığı ataklarda hızlı bir şekilde devam edip o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse otuz hedefinde çok rahatlıkla gerçekleştirip o bölgeye doğru ataklarını devam ettiren süreci sürdürebilir. Geri çekilmelerde tabii ki yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi altı yirmi bölgesi ve kesin stop bölgemizin altına düşüşler olmadığı sürece artık daha yukarıda otuz ve daha yukarıdaki hedeflere doğru giden sürecin devamını sürdüren bir şablon durumunu oluşturmuş oldu Aselsan.
Artlist dot I O.
Ereğli grafiğimizde otuz beş hedefi gerçekleşti fakat üzerinde kapanışlar olmamış ve daha yukarıda tabi artık otuz yedi yirmi beş hedefimiz var. O hedefe doğru gitmek isteyen süreçte de bu ara bölgede güçlenme hareketlerini devam ettirebilir görüntüde gördüğünüz gibi. Tabi her ne kadar otuz beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmasa da geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olarak otuz iki bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da otuz bölgesini halen güncel bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerini devam ederek otuz yedi yirmi beş ve kanal bölgesinin üstüne doğru devam ederek kırk bölgesine kadar olan süreçlerini devam ettirme ihtimalini bu bölgedeki yatay süreçte de devam ederek güçlenme hareketlerini sürdürebilir gözüküyor. Yukarı hareketlerde hacimsel bir durumla otuz beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse hızlı yükselişlerle daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini de gerçekleştirebilecek görüntü mevcutta devam ediyor.
Artlist dot I O.
Garanti Bankası grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda on iki seksen beş hedefimiz vardı. Gördüğünüz gibi cuma günkü hızlı bir yükseliş on iki seksen beş üzerinde e, geçerek o bölgenin üzerindeki kapanışı da sağlayarak daha yukarıda artık on üç altmış bölgesi hedefine doğru gitmek isteyen bir görüntü oluşturmuş oldu. Tabii bu durumdan sonra yukarı hareketlerin devamını oluşturabilecek güç kazanma hareketini sağladığı için on üç altmış hedefini de gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir grafik oluşumu da meydana gelmiş oldu. Tabii bu bölgeden sonra geri çekilmelerde de yarı yarıya stop bölgemiz olarak on üç yetmiş beş ve kesin stop bölgesi olarak da on iki kırkı tespit etmiş olduk. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı atakların devamını sürdürerek kanal bölgesinin üst bölgesinde olan on dört yetmiş beş bölgesine kadar dahi yükselişleri yapma ihtimalini sürdüren bir grafik oluşumunu da meydana getirmiş gözüküyor. Tabii bu hacimli yükselişin devamını getiremezse bu bölge arada yapmış olduğu on üç otuz beş zirvesiyle beraber geri çekilmede de on iki yetmiş beş arasında bir güç kazanma hareketleri yaparak burada bir yatay süreçte geçirebilir. on üç altmış hedefini gerçekleştirdikten sonra da bu bölge arasındaki güç kazanma hareketlerinde yapma ihtimalini oluşturabilir.
Artlist dot I O.
Kardemir grafiğimizde bu hafta için çok fazla bir değişiklik olmamış. Yukarı aşağı kısa hareketlerle bir yataylık sergilemiş. Şurada yapmış olduğu zirve bölümü olan gördüğünüz gibi bu bölümde on altı sıfır beş bölgesini tekrar test etmiş. Fakat geçiş yapamamış üzerine. Geçiş yaparak üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarıdaki direnç bölgesi olan on altı elli ve hedef bölgesi olan on yedi elli bölgesine doğru yükselişlerini devam ettirebilir gözüküyor. Tabii bu bölgede yataylık devam ettiği sürece güç kazanma hareketleri olarak değerlendirilebiliriz. Yani bu bölgedeki yarı yarıya stop bölgemiz olan on dört altmış beş bölgesi ve on dört sıfır beş bölgesindeki kesin stop bölgelerimizin altında düşüşler olmadığı sürece on yedi elli hedefini gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini sürdürebilen şablon durumunun devamı sürüyor. Tabi bu bölgeden sonra yapmış olduğu yükselişin devamında bu şekilde bir yataylık olması da güç kazanma hareketli olarak devam eden sürecin durumu olarak algılanabilir.
Artlist dot I O.
Petkim grafiğinde verdiğimiz hedef noktamız dokuz doksan bölgesiydi ve dokuz doksan bölgesindeki hedef durumu gerçekleşip üzerinde kalıcı kapanışları sağlamış gördüğünüz gibi. Tabi bu durumdan sonra artık yukarıdaki hedef bölgesi zirveye yakın bölge olan şablon durumunun üst bölgesi on bir on beş bölgesi olarak takip edebiliriz veya tabii ki zirve bölümünde hedef noktası olarak takip etmemiz doğru olacaktır. Yani on bir otuz beş bölgesi. O bölgeye kadar yükselişlerin devam ettirebilmesi için bu şablon bölgesi içerisinde güç kazanma hareketlerini yapabilir. Geri çekilmelerde tabii ki yarı yarıya stop bölgesi olarak da dokuz otuz bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak da sekiz altmış bölgesini güncellemiş olduk. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı atakları devam ederek on bir on beş bölgesini gerçekleştirme ve daha üzerindeki kalıcı kapanışlarla beraber de şablon durumunun yükseliş kanalının bölgesi üst bölge olan on iki bölgesine kadar olan yükselişleri de yapma ihtimalini sürdürebilecek bir şablon durumunu şu bölgenin üzerinde kaldığı sürece, özellikle gördüğünüz gibi şu anda tam destek bölgesi olan çalışan bölge dokuz seksen beş bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirdiği sürece ve güç kazanma hareketlerini sürdürdüğü sürece yukarı hareketleri hızlı bir şekilde devam ederek on bir on beş hedefini ve on iki hedefine doğru gitme ihtimalini gerçekleştirebilecek güç kazanma hareketlerini yapabilir gözüküyor. Türk Hava Yolları grafiğimizde bu hafta için çok fazla bir değişiklik olmadan üst bölgeye geçiş yapıp o kanal bölgesi içerisindeki süreci başlatmış oldu ve tabii bu süreçten sonra da kırk hedefine doğru giden süreci gerçekleştirmek için güç kazanma hareketlerini bu bölgede devam ettirerek yukarı hedefe doğru gitmek isteyen şablon durumunu devam ettiriyor gözüküyor. Tabii bunu sağlayabilmesi için de yarı yarıya stop bölgemiz olan otuz iki doksan ve kesin stop bölgesi olan otuz otuz beş bölgelerinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Geri çekilmeler güç kazanma hareketlerinin devamını sürdürebilecek şablon durumu oluşturabilir. Fakat bu bölgelerin altına düşüşlerde de yeni bir zirve oluşumu olup aşağıya derin düzeltme ihtimali oluşturacağından dolayı kesin stop bölgelerimizi önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Yukarı hareket hacimsel bir durumla teşkil eden bir yükselişte gerçekleşen bir mumla şu bölgedeki direnç noktası olan kanal bölgesinin üstünü test etme ihtimali olabilir. Yani otuz yedi seksen bölgesi. Bu bölgeyi test edip üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse kırk ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen şablon durumunu meydana getirebilir.
Artlist dot I O.
Tekfen grafiğimizde yukarı tepkisel hareketler başlamış. Yalnız kanal bölgesindeki şablon direncine takıldığı için gördüğünüz gibi yirmi üç yirmi beş bölgesi bu bölgenin üzerine geçiş yapamadığı için halen daha bu arada güç kazanma hareketlerini devam ettiriyor gözüküyor. Şablon bölgesinin üst bölgesine geçebilmesi için bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablonun üst bölgesindeki direnç noktasına doğru hareketlenmeleri yapabilir. Yani yirmi dört seksen beş bölgesine. O bölgenin üzerine de çıkarsa yakın hedef bölgemiz olan yirmi yedi seksen bölgesine kadar olan yükselişleri de yapma ihtimalini oluşturabilir. Tabii geri çekilmelerdeki hareketler güç kazanma hareketleri oluşturabileceğinden dolayı yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi bir yirmi beş bölgesi ve kesin stop bölgemiz olan yirmi bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını beklemek daha doğru olacaktır. Bu bölgelerin altına düşüşlerde de tabii ki tehlikeli boyutlar oluşturabileceği için kesin stop bölgemizi yirmi bölgemizi önemseyerek takip etmemizde fayda görüyorum.
Music licensing reimagined.
Tüpraş grafiğimizde verdiğimiz hedef noktamız olan iki yüz elli hedefine bu hafta için çok yaklaşan bir durum olmuş fakat gerçekleşmediği için halen daha güncel hedef bölgemiz iki yüz elli hedef olarak devam ediyor. Yukarı hareketleri devam ederek iki yüz elli bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgemizin üst bölgesi olan iki yüz altmış hedefi ve kanal bölgemizin üst bölgesi olan da iki yüz yetmiş beş hedefine doğru gitmek isteyen süreci de gerçekleştirebilir gözüküyor. Tabii geri çekilmelerdeki gü-, güç kazanma noktaları da ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz yirmi bir bölgesi ve kesin stop bölgemiz olarak da iki yüz on iki bölgesini güncel bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. O bölgelerin altına düşüşlerde geri çekilmelerdeki en önemli bölge kanal bölgesinin destek bölgesi iki yüz bölgesi gözüküyor. iki yüz bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece iki yüz elli ve daha yukarıdaki iki yüz yetmiş beş hatta üç yüz bölge hedeflerine doğru gitmek isteyen bir Tüpraş grafiğinin süreci gördüğünüz gibi yükseliş kanalındaki süreç halen daha devam ediyor.
Artlist dot I O.